Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 22-28 Ocak arasında sevgili aslanları neler bekliyor? 3 tane kart açıp elimden geldiğince bunları sizin için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili aslanlar, kupaların dörtlüsü. Kupaların dörtlüsü de bu dönem etrafınıza birazcık dikkat etmeniz gerektiğini, etrafınızda sizin için yeni olanaklar olduğunu ve bunları görmezden gelmemeniz gerektiğini sembolize eder. Ve ne diyebiliriz? Bu dönem artık fırsat var. Bu kart aslında şey der. Fırsat var ama sen istemiyorsun. Yani bakın önünde 3 tane kupa var. Artık yani evren yardımı gelmiş. Yani daha al diyor, bak diyor, gözünün önündeyim diyor. Lütfen diyor artık şunu fark et. Sevgili aslanlar. Hadi bakalım ikinci kartımız. King of Swords. Arkadaşlar, kılıçların kralı. Kılıçların kralı da nedir arkadaşlar? Bu dönem aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda gerçek bir disipline girmek istiyorsanız herhangi bir konuyla ilgili şu an tam zamanı arkadaşlar. Atıyorum işte biliyorsunuz nedir? Spor yapmak bir disiplin gerektirir veya diyet yapmak, yeni bir şeyler öğrenmek, tam anlamıyla öğrenmek biliyorsunuz bir disiplin gerektirir. Bu dönem disiplin olayı konusunda hislerinizin birazcık yüksek olacağı bir dönem. Bir disiplinle yapılacak herhangi bir şeyle alakalı bu dönem hakikaten adım atabilirsiniz. Çünkü gayet iyi bir ilerleme kaydedeceğinizi sembolize eder. Aynı zamanda da bu dönem şöyle söyleyeyim. Açık sözlü olacağınız bir dönem arkadaşlar ve aşırı derecede açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de birileriyle görüşürken şey yapmaktan kaçının. Yani dalaşmaktan kaçının. Çünkü çok açık sözlü olacağınız için sevdiğiniz birinin kalbini istemediğiniz halde kırabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Telefon trafiğinizin çok yoğun olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda kılıçların kralı arkadaşlar. Ve bu dönem iş konusunda çok yoğun olacağınız bir dönemi sembolize ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda da ilişki konusunda yeni bir ilişkiye başlamak isteyen arkadaşların da bu konuda acele etmeyeceğini, artık İlişki için ortak noktaların öncelikli olacağını belirtir normal şartlarda. Ve bu dönem çok manipülatif. Yani bu dönem eğer birisine bir şey yaptırtmak istiyorsanız bu dönem tam zamanı arkadaşlar. Manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olduğu bir dönem. Aynı zamanda siz de çok kolay bu dönemde manipüle edilebilirsiniz. Neden? Çünkü şöyle söyleyeyim, karşımızdaki kişinin karakterine entegre edecek olursak çalıştığımız iş arkadaşımız olur veyahut aşkla alakalı ilişkiye başlama safhasındaki bir kişinin karakterine entegre edebiliriz. Ne deriz? Aklı duygularının önündedir, disiplinlidir, manipülatif özellikleri yüksektir, telefon trafiği çok yoğundur, çok işi olan bir insandır. Ve ilişki için acele etmez, İlk önce ortak noktalara bakar. Aynı zamanda çok iyi derecede tavsiye verir. Ve bu dönem arkadaşlar tavsiye konusunda sizin de insanlara çok iyi tavsiyeler verebileceğiniz bir dönemi sembolize eder aslında. Eğer herhangi birinin bir problemi varsa çevrenizdeki ve sizden tavsiye istediyse bu konuda da uyarabilirsiniz. Bu dönem hakikaten çok iyi tavsiyeler verebilirsiniz etrafınızdaki kişilere. Hadi bakalım son kartımız sevgili aslanlar için. Aslanlar son sözü söyledi ya, büyücü kartı. Büyücü kartı arkadaşlar nedir? Başlangıç, yeni fikirler, bir takım girişimler. Yani liderlik vasıflarınızın had safhada olması ve eğer bir şey yapmak istiyorsanız herhangi bir konuyla ilgili, ne bileyim kariyerinizden alakalı, ilişkinizden alakalı, der ki ilk adımı at, lütfen ve lütfen artık bekleme der. Sevgili aslanlar, bu kart bizler için. Ve özellikle bloggerlar için inanılmaz iyi bir karttır. Gayet popülaritenizin artacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda, çünkü konuşmayı seven bir karttır büyücü kartı arkadaşlar. Ve bu kart aslında der ki arkadaşlar, hangi konu olursa olsun bir konuda eğer beceriniz varsa bunun tam bir beceri olduğunu sembolize eder. Bakın masanın üstünde kupa var, tılsım var, kılıç var, asa var. Diyor ki korkma, Yapmak istediğin şeyle ilgili tüm güç elinde. Yapabilirsin. Sadece korkma ve ilk adımı at, başla der bu kart bizlere arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönem enerjinizi yüksek tutmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu dönem bakın pozitif enerjiyi dünyaya yayan kişilikler olacağınızı da sembolize eder. Nedir? Bakın evren enerjisini alıyor. Siz bu dönem bir aracısınız ve yere verdiği zaman bakın yer nasıl güllük, güllük, gülistanlık sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, sizler için 22-28 Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ocak ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.